Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bugün sizlerle midede kabarcık nedir sorusunun yanıtlarını arayacağız. Kaynak Liv Hastaneleri Sağlık Rehberi. Mide ve bağırsaklar içerdikleri ürünleri enzim ve hareket yardımıyla sindirme görevi olan organlardır. Bu da midede kabarcıkların oluşmasına sebep olabilir. Midede kabarcıkların oluşumu genellikle vücudun gıdaları parçalamasını ve besinleri emmesini içeren sindirim sürecinin doğal bir parçasıdır. Ancak aşırı gaz üretimi veya sindirim sisteminde gaz birikimi rahatsızlık ve şişkinlikle sonuçlanabilir. Tek seferlik mide kabarcıkları genellikle zararsızdır. Midede kabarcık oluşumu neden olur? Midede kabarcık oluşumunun genellikle çeşitli faktörler tarafından etkilenen sindirim sürecinin doğal bir parçası olduğu birçok neden bulunmaktadır. Midede kabarcık oluşumu neden olur sorusunun yanıtları şu şekilde sıralanabilir. Hava yutma. Yemek veya sıvı tüketirken, özellikle hızlı yemek yediğinizde, pipet kullandığınızda, sakız çiğnediğinizde veya yemek yerken konuştuğunuzda istemsiz bir şekilde hava yutabilirsiniz. Bu yutulan hava midede birikerek kabarcık hissine neden olabilir. Gaz üreten yiyecekler. Bazı yiyecekler sindirim sırasında gaz üretimine katkıda bulunabilir. Fasulye, mercimek, brokoli, lahana, soğan ve gazlı içecekler sindirim sisteminde gaz miktarının artmasına neden olabilir. Bakteriyel fermantasyon. Bağırsaklardaki bakteriler sindirilmemiş karbonhidratların fermantasyonunda önemli bir rol oynar. Bu fermantasyon süreci karbondioksit, metan ve hidrojen gibi gazları üreterek sindirim sistemindeki genel gaz içeriğine yol açabilir. Sindirim bozuklukları. İrritabl bağırsak sendromu I B S, inflamatuar bağırsak hastalığı I B D, çölyak hastalığı veya gastroenterit gibi durumlar normal sindirim süreçlerini bozabilir ve mide içinde kabarcıklara neden olabilir. Gastrointestinal tıkanıklık. Bazı durumlarda gastrointestinal sistemdeki bir tıkanıklık içeriklerin normal hareketini etkileyebilir. Bu durum gazın birikmesine ve midede kabarcık hissinin oluşmasına yol açabilir. İlaçlar. Bazı ilaçlar yan etki olarak artan gaz üretimine neden olabilir ve bu da midede kabarcıkların bulunmasına katkıda bulunabilir. Midede kabarcık oluşmasının belirtileri nelerdir? Midede kabarcık oluşumu nedeniyle ortaya çıkan belirtiler genellikle sindirim sisteminde artan gazla ilişkilidir. Yaygın belirtiler şunları içerir. Guruldayan sesler. Midede kabarcıkların varlığı özellikle sindirim sistemi aktif olduğunda öğünler arasında veya sonrasında guruldayan seslere neden olabilir. Şişkinlik. Aşırı gaz karın bölgesinin şişmiş veya genişlemiş hissedilmesine neden olabilir. Bu da şişkinlik hissi yaratır. Bu durum genellikle rahatsızlık veya doygunluk hissiyle birlikte görülür.
Gaz çıkarma. Artan gaz üretimi genellikle vücudun fazla gazı atma ihtiyacına yol açar. Bu gazın doğal bir şekilde dışarı atılmasıdır. Geğirme. Yutulan hava midedeki fazla havayı dışarı atma çabası olarak geğirmeye veya çıkarmaya neden olabilir. Karın rahatsızlığı. Bazı kişiler midedeki kabarcıkların ve artan gazın varlığı ile ilişkilendirilebilen hafiften orta dereceye kadar karın ağrısı veya rahatsızlık hissedebilirler. Dışkı alışkanlıklarında değişiklikler. Bazı durumlarda midedeki kabarcıklar ve artan gaz, ishal veya kabızlık gibi dışkı alışkanlıklarını etkileyebilir. Doygunluk hissi. Midedeki gazın birikmesi az miktarda yiyecek veya sıvı tüketilmiş olsa bile doygunluk hissi yaratabilir. Mide kabarcıklarına bağlı belirtilerin tek seferlik olması normaldir. Ancak sürekli veya şiddetli belirtiler, kilo kaybı, dışkıda kan görülmesi veya dışkı alışkanlıklarında değişiklik gibi temel bir gastrointestinal sorunun işaretçisi olabilir. Eğer uzun vadeli veya rahatsız edici belirtiler yaşıyorsanız detaylı bir değerlendirme ve uygun yönetim için tıbbi yardım aramak önerilir. Midede kabarcık oluşmasına ne iyi gelir? Yavaş yemek ve içmek. Yemek yemeyi ve içmeyi yavaş yaparak hava yutmayı önleyebilirsiniz. Bu sindirim sisteminize giren hava miktarını azaltarak kabarcık oluşumunu minimize etmeye yardımcı olabilir. Gazlı içecekleri sınırlamak. Gazlı içecekler midedeki gaz miktarına katkıda bulunabilir. Gazoz ve gazlı içecek tüketimini azaltarak kabarcık oluşma olasılığını düşürebilirsiniz. Gaz üreten yiyeceklerden kaçınmak. Bazı yiyeceklerin sindirim sırasında daha fazla gaz ürettikleri bilinmektedir. Bunlar arasında fasulye, mercimek, brokoli, lahana, soğan ve bazı meyveler bulunabilir. Bu yiyecekleri sınırlamak gaz oluşumunu azaltmaya yardımcı olabilir. Su içmek. Yeterli miktarda su içmek sindirim sürecine yardımcı olabilir ve kabızlığı önleyerek gaz ve rahatsızlığa katkıda bulunabilir. Düzenli egzersiz yapmak. Fiziksel aktivite sindirim sistemini uyarabilir ve gaz birikimini önlemeye yardımcı olabilir. Düzenli egzersizi günlük rutininize dahil edebilirsiniz. Probiyotikler. Bazı yoğurtlarda ve takviyelerde bulunan probiyotikler, bağırsak bakterilerinin sağlıklı bir dengeye sahip olmasına katkıda bulunabilir. Dolayısıyla sindirim sorunlarını ve gazı azaltabilir. Nane yağı. Nane yağının sindirim sistemi üzerinde yatıştırıcı bir etkisi olabilir ve gaz ve şişkinlik belirtilerini hafifletebilir. Ancak nane yağı takviyeleri kullanmadan önce bir sağlık profesyoneliyle görüşmek önemlidir. Bilinçli sakız çiğnemek. Sakız çiğnemek hava yutmanıza neden olabilir ve bu da gaz oluşumuna katkıda bulunabilir. Eğer sakız çiğniyorsanız bunu bilinçli bir şekilde yaparak aşırı hava yutmaktan kaçınabilirsiniz.
Mide kabarcık oluşumunun zararları nelerdir? Midede kabarcık oluşumu genellikle sindirim sürecinin doğal ve normal bir parçasıdır. Ancak aşırı gaz üretimi veya sürekli şişkinlik ve rahatsızlık belirtileri genel sağlığı olumsuz etkileyebilir. Mide içinde aşırı kabarcık oluşumuna bağlı olası zararlar veya rahatsızlıklar şu şekilde sıralanabilir. Rahatsızlık ve şişkinlik. Aşırı gaz, rahatsızlık, şişkinlik ve doygunluk hissi yaratarak genel rahatsızlığa neden olabilir ve yaşam kalitesini etkileyebilir. Karın ağrısı, sindirim sisteminde artan gaz karın ağrısına veya kramplara katkıda bulunabilir. Sosyal utanç, aşırı gaz, geğirme veya gaz çıkarma gibi duyulabilir seslere sebep olarak sosyal ortamlarda utanç verici olabilir ve sosyal durumlarda rahatsızlık yaratabilir. Yeme alışkanlıklarındaki değişiklikler. Bazı kişiler gaz oluşumunu en aza indirmek amacıyla yeme alışkanlıklarını değiştirebilir veya belirli yiyeceklerden kaçınabilir. Bu da beslenme dengesizliklerine yol açabilir. Günlük aktiviteler üzerinde etki. Sürekli rahatsızlık ve şişkinlik günlük aktiviteleri, işi ve sosyal etkileşimleri etkileyebilir, genel sağlık ve üretkenlik üzerine etki yapabilir. Altta yatan gastrointestinal sorunlar. Tek seferlik kabarcık ve gaz normal olsa da sürekli semptomlar irritable bağırsak sendromu I B S, inflamatuar bağırsak hastalığı I B D veya diğer sindirim bozuklukları gibi altta yatan gastrointestinal sorunları işaret edebilir ve tıbbi dikkat gerektirebilir. Gaz nedeniyle zaman zaman rahatsızlık normal olsa da sürekli veya şiddetli semptomlar bir hastalığın belirtisi olabilir. Altta yatan sağlık sorunlarını dışlamak ve en uygun yönetimi sağlamak için tıbbi değerlendirmeyi gerektirir.